Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün Gazze ile ilgili görülen rüyalar var. Onlara devam edeceğiz. Üç tane rüyayı inşallah ele alacağız. Rüyalar şöyle. Birinci rüya bir hanımefendi gönderdi. Bir arkadaşımın gördüğü rüya vardı. Sizin yorumunuzu öğrenmek istedim. Sahne gibi bir yerdi. Bir sürü insan, öğrenci toplanmıştı. Ben de ders yapıyordum. Ama yukarıdan izliyordum onları yine de. Dersim bittikten sonra herhalde yanlarına gidiyordum. Ve Peygamber Efendimizin önünde bir yerde duruyordum. Bana sesleniyordu, neden geç kaldın diye. Ben de arkamı dönüp onun yüzüne bakıyordum. Yüzünü görüyordum. Yüzü gözümün önünde. Çok güzeldi. Ben ona diyordum ki dersim vardı, ondan gelemedim erken. Onun ne, ne dediğini hatırlamıyorum. Aslında her şeyi hatırlıyordum, ne söylediğini fakat falan ama yüzüne baktım, her şeyi unuttum. Filistin hakkında, ümmet hakkında konuşuyordu sanki. Anladığım güzel şeyler olacak gibi bir şeydi. Yüzü yuvarlak, beyaz tenli, çok çok güzeldi. Saçları simsiyah. Bildi, bildiğimiz göz göze geldik. Rüyamda bu rüyayı bir sürü kişiye anlatıyordum unutmayayım diye ama yüzü hala gözümde. Normalde rüyalarda yüzleri hatırlamam ama onu hatırlıyorum şu anda. Hayırlı günler. Tabiri şöyle, rüya müjdeli bir rüya. Peygamber Efendimizin söylediği tarzda biz de ümitli olmak zorundayız. İnşallah güzel şeyler olacak. Arkadaşınız manevi gidişatı itibariyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem razı olacağı bir tarz üzere devam ediyor. Çünkü herkes yüzünü göremez. E, görmesi, göz göze gelmeleri inşallah ruhuna onun resmini nakşettiği için Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nuruna mazhar dahi olabilir. Fakat rüyada görüldüğü üzere dünya işlerine kendini çok kaptırıyor. O da gelişimini engelliyor. Dengeyi tutturursa ve okul derslerinde dine hizmet etme bilinciyle elde ederse o zaman hiçbir kaybı olmaz. Bu durumda elde ettiği ilim bir cihat hükmüne geçer. Sonraki yıllarda o bilgiyi Allah yolunda kullanabilir. Ee, Peygamber Efendimizin Gazze ile ilgili burada verdiği müjde de bu manada olay hakkında ve olaydan sonra meydana gelecek e, hadiseler hakkında ümitli olma noktasında bizlere bir müjdeyi veriyor. Güzel şeylere inşallah vesile olacağını bildiren müjdeli bir rüya. İkinci rüya, hanım bir kardeşimize ait bir rüya. Ben de bugün Kudüs'te Haçlılarla savaşıldığını gördüm. Hatta bir bakıyorum Burhan Çaçan da savaşanlar arasında düşmana silah sıkıyordu. Sonrasında ebegümeci ve semizotu topluyordum. Gerçekten hiçbir mana veremedim. Burhan Çaçan'ın burada bulunmasının ne ilgisi var? Rüyanın tabiri şöyle. Haçlılarla savaş olması yapılan savaşın Haçlı seferleriyle aynı mantığı taşıdığını gösterir. Haçlılara karşı mücadele eden Selçuklular ve Selahaddin Eyyubi olduğundan onlarla mücadele eden kişilerin de onlara benzemesi gerektiği, Kudüs'ün fethinin ancak Selahaddin Eyyubi birinci ile olabileceğini bu rüya ifade ediyor.
Burhan Çaçan'ın savaşta olması üç yönden ele alınabilir. İlk planda şöyle anlaşılır. Burhan Bey dindar bir kişilik olduğundan ve Kudüs konusunda da hayattayken üzüntü yaşadığından Filistinlilerin yanında ruhen hazır olup savaştığını gösteriyor. Diğer yönden ise e, meşhur sanatçılar Allah dostlarının sembolü olarak rüyada görünürler. Sanatçının özelliğine göre o Allah dostu da farklı e, farklı bir sanatçı olarak rüyada görünür. Bu rüya gösteriyor ki bir Allah dostu da o savaşanlar arasında hazır bulunuyor ve onlarla beraber mücadele ediyor. Fakat kim olduğu meçhul. Diğer açıdan ise burada sanatçının ismi semboldür. Çaçan kelimesi Kürtçe'de gözler demektir. Burhan Bey de Kürt kökenli bir ailedendir. Ayrıca babasının ismi Reşit'tir. Reşit ismi ise rüştünü elde etmiş kişi anlamındadır. Bu tarz isimli rüyalarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde bildirdiği üzere baba ismi veya soy ismi yaşanan dünyaya ait neticelere bakar. Kişinin ismi ise ahiret alemine bakar. Filistin'de yaşanan olaylar insanların gözleri önünde olmasıyla bütün dünyanın gözleri açıldı, zulmü fark ettiler. Ayrıca Filistin halkı devlet olma konusunda rüştünü dünyaya ispat etti, varlığını zulme düşmeden yaptıkları mücadele ve savaş ile gösterdi. İnşallah bu durum savaş sonrasında bağımsız bir devlet olmayı hak ettiklerini gösteren bir bürhan olduğu gibi ahirette de İsrail zalimleri aleyhinde bir bürhan olacak. Bürhan aksine ihtimal olmayan kesin delil demektir. Savaş sonrası veyahut da rüyadaki semizotu ve ebegümeci toplanması şu manadadır. Semizotu hem yolculuk hem de erkeklerin yetişmesi ve çoğalması anlamında olduğundan savaştan sonra Filistinli erkeklerin sayısı artacağını anlamına geldiği gibi Filistinlilerin serbestiyet kazanacakları anlamına da inşallah gelir. Filistinliler yıllardır hapis hayatı yaşıyorlar. Savaş sonrası Allah'ın izniyle yolculuk yapabilecekler hem de ayağa kalkacaklar inşallah. Ebegümeci ise bir açıdan kız çocuğu anlamına gelir. Bu manada rüya Filistinlilerin kız ve erkek çocukları çoğalacak anlamındadır. Hem de ebegümeci savaş sonrasında Filistin halkının ekonomik imkanlar elde edeceklerini, kendileri için rahmet hazinesinde saklanmış güzelliklere erişeceklerini ifade eder. Üçüncü rüya, bir kardeşimizin gördüğü rüya. Peygamber Efendimiz'i görüyor. Diyor ki bu Kudüs olayı hakkında Selçuklular olsaydı bu iş böyle olmazdı demiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Olayı rüyayı şöyle algılar, algılayabiliriz. Anadolu Selçukluları birinci Haçlı Seferi'ndeki altı yüz bin kişilik Haçlı ordularını altmış bine indirecek şekilde Haçlı ordularıyla savaşmışlardı. Kendi sayıları az da olsa. Bu rüya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zamanlardaki Haçlı ordularıyla İslam orduları arasındaki savaşı, savaşta Selçukluların mücadelesini ruhen gördüğünü ve Selçuklulardan memnun olduğunu ve onları takdir ettiğini gösterdiği gibi Onların bir model alınması gerektiğini de bildiriyor. İslam devletleri eğer birleşir ve işbirliği yaparlarsa savaş ateşkesle neticelenir. İsrail ve destekçisi A B D de buna mecbur hale gelecektir. İslam Birliği muazzam bir ekonomik güç doğuracağı gibi büyük bir askeri güç de meydana getirir. Böyle bir ekonomik güç ve askeri kuvvete karşı Amerika dahi olsa savaşmaya cesaret edemez. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.